Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu sıfırdan T Y T A Y T matematik rutini. Yani ben sıfırdan başlamış olsaydım neler yapardım? Sıfırdan başlasaydım neleri yapmazdım? Nelere daha çok dikkat ederdim? Bunlara değineceğim. Yani kanal ve kitap önerisi yapacağım. Eminim işinize yarar. Neyse videoya geçelim. Şimdi bu videoyu ikiye böleceğiz. Bir temeli olmayanlar, bir de temeli olup orta seviyede olanlar. Yani temeli olmayanlara bir temel attıracağız. Orta seviyeye gelene kadar sonra orta seviyeyi anlatacağız. Orta seviyeden sonra da üst düzey hale gelmek için de bir şeyler anlatacağım tabii ki de. Şimdi ilk olarak temeli olmayan arkadaşlarımız ne yapacak? Temeliniz yok ve ne yapacağınızı bilmiyorsanız, matematik alanında gerçekten eksik hissediyorsanız ve hiç şu ana kadar bir şey yapmak isteyip de yapmadıysanız, yani sıfırsanız size şöyle bir önerim olabilir. İlk başta kendinize bir hoca seçeceğiz YouTube'dan. Sonuçta ücretsiz videolar paylaşıyorlar ve gerçekten kaliteli hocalar var YouTube'da. Bu yüzden bence YouTube'dan yararlanmak en iyisi olacaktır. İstediğiniz hocayı seçebilirsiniz. Açın T Y T Matematiğin ilk konusunu yazın. üç dört hocadan birlikte izleyin. Hangisi sizin hoşunuza gidiyorsa, hangisi size hitap ediyorsa onu seçin. Oradan izlemeye devam edin. İlk başta size kitap önereyim. Eğer sıfırsanız antrenmanla matematik çözmeyin. Gerçekten antrenmanla matematik kendini tekrarlayan bir kitap. Yani birazcık daha sizi geliştirmek yerine sizi tekrarlatıp yani kendi güveninizi kaybetmenizi sağlayan bir kitap diyebilirim. Yani çoğu kişide bunu görüyorum. Yani bundan dolayı size şunları önerebilirim. İlk adım kitapları. Mert Hoca'nın ilk adım kitapları var. Gerçekten kaliteli kitaplar. Yani şöyle sıfırdan başlıyorsanız bile yapabiliyorsunuz. Çünkü basit sormuşlar. Antrenmanla matematik gibi ama birazcık daha basit ve yeni nesile dönüştürülmüş hali diyebilirim. Çünkü ufak tefek yeni nesile kayıyor. Bu kitaplar sizin işinize yarayacaktır. Her bir kitabın bir oynatma listesi var normalde. Mert Hoca bunları almış. İsterseniz Mert Hoca'dan izleyebilirsiniz. Mert Hoca'yı kesinlikle öneririm. Yani güzel anlatıyor. T Y T adına gerçekten güzel anlatıyor. Eğer izlemek istiyorsanız Mert Hoca'yı izleyebilirsiniz. İzlemek istemiyorsanız da farklı bir hocadan izleyebilirsiniz. Ama bu kitapları öneririm. Kesinlikle çözün. Eğer sıfırsanız, temeliniz yoksa bunları çözebilirsiniz. Başka bir hoca öner diyecek olursanız hocalara geldiği önerebilirim. Ama hocalara geldik bir tık orta anlatıyor. Onu orta seviye birazcık daha önereceğim. Ama siz de izleyebilirsiniz eğer anlıyorsanız. Birazcık ufak tefek temeliniz varsa zaten anlarsınız. Ama hoca birazcık daha orta seviye anlattığı için anlamama ihtimaliniz var. Bana kalırsa Mert Hoca'dan izleyebilirsiniz. Şimdi bu kitapları hangi sıraya çözüyoruz? İlk başta matematiğe ilk adım kitabını çözüyoruz. Sonra T Y T ilk adım kitabını çözüyoruz. Sonra problemlere ilk adım kitabını çözüyoruz. Temeliniz falan yoksa, gerçekten sıfırsanız ilk başta sadece matematik çalışın. Çünkü matematik sınavın kilit noktası. Gerçekten matematik sınavın kilit noktası. Matematik olmadan o sınav kazanılamıyor. Maalesef kazanılamıyor. Çünkü matematik yapan her türlü o sınav zor da gelse, kolay da gelse her türlü yapabiliyor. İstediği bölüme yaklaşabiliyor. Yani çoğu kişi matematik yapamadığı için sınavdan üzgün çıkabiliyor. Çünkü edebiyata bağlayamıyorsunuz veya A Y T fene bağlanamıyorsunuz. Çünkü onlar bir anda kötü gelebiliyorlar. Ama matematik öyle değil. Matematik yapabiliyorsanız yine yapıyorsunuz. Zor çıksa da herkese zor çıkıyor. Yani diğerlerini her türlü yapıyorlar ama bunu yapamıyorlar. Siz yaparsanız her türlü öne geçersiniz. O yüzden kilit nokta matematik, matematiğe dikkat etmek gerekiyor. Bu ilk adım kitaplarını bir ayda bitirin. Yani gerçekten bir ayda bitirmeniz gerekiyor. Çünkü birazcık kendinizi bu konuda sıkmanız gerekiyor. Günlük yedi sekiz saat çalışsanız zaten rahat bitirirsiniz. Bana kalırsa birazcık daha hızlı çalışmanız gerekiyor. Bu kitapları bir ayda rahat bitirirsiniz diye düşünüyorum. Yani bunu yaptıktan sonra bir temeliniz oluşuyor ve orta seviye haline geliyorsunuz. Şimdi orta seviyedekiler için ve temeli birazcık olanlar için önereceğim şey şu. Kendinize bir tane YouTube'dan hoca buluyorsunuz tekrardan. Eğer sıfırsanız ve İlk dediklerimi yaptıysanız bu orta seviyeye geçtiyseniz yine farklı bir hocadan seçiyorsunuz. Bir hoca buluyorsunuz YouTube'dan. Ben hocaya geldiği burada kesinlikle öneririm. Gerçekten iyi anlatıyorlar. Vural Hoca ile Koray Hoca gerçekten iyi anlatıyor. Bence kesinlikle bunlara bakmanız gerekiyor. Herhangi bir hoca olabilir. Size hitap ediyorsa tamamdır. Sonra bir tane orta seviye kaynak alıyorsunuz. Soru bankası. Şunları önerebilirim. üç dört beş önerebilirim. Benim hocam T Y T Matematik Soru Bankası öneririm. Kesinlikle bunu öneririm. Benim hocam T Y T Matematik Soru Bankası gerçekten iyi ve orta seviye. üç dört beş de orta seviye, onu da alabilirsiniz. Gerçekten iki kaynaktan birini alabilirsiniz. Bilgi Sarmal alabilirsiniz. Bilgi Sarmal da orta seviye. Ama üç D birazcık zorlayabiliyor sonradan. üç D'yi bence bir tık sonra çözebilirsiniz. Ya Bilgi Sarmal ya üç dört beş ya da benim hocam yayınlarından alabilirsiniz. Benim tercihim üç dört beş veya benim hocamdır. İkisinden birini tercih edebilirsiniz. Kitaplardan birini alıyorsunuz. Sonra bu video serisini bitirerek her konuyu izleyip soru bankalarından çözüyorsunuz. Bunun çok basit bir mantığı var. Abi oturuyorsun, videonu izliyorsun. Her konudan videonu izliyorsun. Sonra kitap, soru bankandan bitiriyorsun. Tabii ki o soru bankasının hakkını vermen gerekiyor. Yani o soru bankası tamamen bitirmen gerekiyor. Bir soru bile bırakmaman gerekiyor. Bir kitabın tümünü yani tamamıyla hakkıyla bitirdiğinizde o kitap size bir şeyler katıyordur. Ama eğer yarım yamalak yaparsanız o kitap size bir şeyler katmayacaktır. Bundan dolayı sizin aldığınız o test kitabının hakkını vermeniz gerekiyor. Neyse, video serisini izledik. Soru bankasını çözdük diyelim. Soru bankasını da bitirdik. Video serisini de bitirdik. T Y T Matematik alanında gerçekten iyi bir yol ilerlemiş olduk. Sonrasında T Y T Matematik alanında şöyle bir şey yapabiliriz. Benim yaptığım bir yöntem vardı. Böyle bir soru bankası daha alıyoruz. Aldığımız soru bankasında farklı bir yayın alıyoruz. O soru bankasında her konunun birinci testlerini koparıyorum. Mesela diyelim ki sayıların birinci testini kopardım. Üslü sayıların birinci testini kopardım. Köklü sayıların birinci testini kopardım. Diyelim ki işçi problemlerinin birinci testini kopardım. Böyle böyle yirmi beş tane konu var. yirmi beş konudan yirmi beş test çıktı. yirmi beş tane birinci test çıktı. Çünkü her konunun birinci testini kopardım. Şimdi bunları alıp birleştiriyorum. Bir fasikül haline getiriyorum. yirmi beş testlik bir fasikül. Her konuyu içeren, her konunun birinci testlerini içeren yirmi beş testlik bir fasikül oldu. Yani bu fasikülü yaklaşık yirmi beş test olduğu için günlük iki buçuk test çözersek on günde bitiyor. on gün boyunca onu çözüyoruz. Yani ikinci testleri de öyle yapıyoruz, üçüncü testleri de öyle yapıyoruz, dördüncü testleri de öyle yapıyoruz. Yani bir beş altı test rahat oluyor zaten. beş altı testlik bir fasikülünüz oluyor. Her bir testten, her bir testte de zorluk arttığından dolayı sizin zorluğu artırarak bir T Y T tekrarınız olmuş oluyor. Şöyle anlatayım, belki anlamayanlar vardır. Her konunun birinci testlerini koparıyorsun. Diyelim ki üslü sayılar, köklü sayılar, işçi problemleri ve permütasyon, kombinasyon olasılık diyelim ki. Bunların her birinin testini kopardın. Sonra hepsini birleştirdin. Diyelim ki yirmi beş konu var. Her bir konunun birinci testlerini kopardığın için yirmi beş testin oldu. Bunları birleştirip bir fasikül haline getirdin. Bu fasikülü on günde çözüyorsun. Günlük iki buçuk test çözüyorsun. Bu sayede T Y T matematiği unutmuyorsun ve tamamıyla tekrar ediyorsun. Hep tekrar tekrar dönüyorsun. Her on günde bir bu yapıştırdığın testleri çözüyorsun. Diyelim ki birinci testleri on günde çözdün. İkinci testleri on gün, üçüncü testleri on gün.
Yani kırk günde yüz test rahat çözmüş oluyorsunuz. Bu sizi gerçekten geliştiriyor. Çünkü T Y T matematiği en baştan tekrar etmiş oluyorsunuz. Size kesinlikle faydası olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu yöntemi deniyordum ve netleri fırlatan bir yöntem. Yani bu testleri çözerken ikinci hafta, yani ilk birinci testleri çözdük, ikinci testleri çözdük. İkinci hafta yani yirminci günden sonra deneme çözmeye başlayacağız. Bölüm denemesi çözmeye başlayacağız. Haftada minimum iki tane çözeceğiz. İlk başta basit bir deneme olacak. Mesela hız ve renk olabilir, P E S olabilir veya bilgi eğitim seti B E S olabilir, E N S yayınları olabilir. Kolay bir yayın alıyoruz. İlk başta o yayından en az haftada iki tane bölüm dersi çözerek bu T Y T matematik bu şekilde ilerletiyoruz. Yanında zaten karma soru çözüyoruz. Karma soru dediğim şeyler zaten testleri birleştirmiştik. Karma soru o şekilde çözüyoruz. Sonrasında T Y T matematikte böyle ilerlerken T Y T matematik bir kere bitirmiş olduk ya. Yani bir kere bitirdik ve karma soru çözmeye başladık. Yanında da bir deneme götürmeye başladık. Bunun yanında boş vaktimiz kalacak tabii ki de. Burada A Y T matematiğe başlayacağız. A Y T matematik adına size neler önerebilirim? A Y T matematik adına önerdiğim kesinlikle bir hoca var. İlyas Güneş. Bunu kesinlikle izleyebilirsiniz. Ben açıkçası şu ana kadar YouTube'da gördüğüm en iyi anlatan ve en mantıklı ve kolay şekilde anlatan, birazcık daha açık bir şekilde anlatan hoca bu diyebilirim. Veya siz kendinize bir hoca seçebilirsiniz. Açın A Y T matematik konulardan birini herhangi bir konudan beş altı hocadan dinleyin. Bakın hangisi iyi, gerçekten hangisi size hitap ediyorsa onu seçebilirsiniz. Ben İlyas Güneş'i öneriyorum. Bir tane hoca seçtiniz diyelim. Sonra eğer A Y T matematikten sıfırsanız, gerçekten sıfırsanız, hiç temeliniz yoksa şey yapıyorsunuz. Kendinize bir fasikül alıyorsunuz. Bu fasikül hangi yayın olabilir? Sonuç yayınları olabilir. Çünkü ilk başta biraz zorlanıyor olabilirsiniz veya temeliniz olmadığı için zorlamak istemiyorsanız sonuç yayınlarını alabilirsiniz. Ben açıkçası öneririm. Yani sonuç yayınları da basit görünümüne bakmayın. Yani çok da basit bir yayın değil. Bence çok orta seviye soruları var ve üst düzey seviye soruları da barındırıyor bu fasiküller. Ki çözen arkadaşlarım da oldu. Yani şöyle düşünün, küçümsemeyin kendinizi, demeyin sonuç yayınları kötü falan. Yani bir arkadaşım sonuç yayınlarında ilerlemişti ve matematikten sadece sonuç yayınlarda ilerleyerek otuz üzeri A Y T matematik neti çıkardı diyebilirim. Yani bu da kolay değil. iki bin on dokuz senesinden bahsediyorum. O sene de sınav birazcık zordu o döneme göre. Bunu yapabilmişti. Yani siz de o yüzden birazcık konuda küçümsemeyin ve çözmeye çalışın. Eğer temeliniz yoksa gerçekten birazcık basit bir kaynaktan, orta bir kaynaktan başlamanız için daha iyi olur. Eğer zor bir kaynaktan başlarsanız ve temeliniz yoksa gerçekten o dersten soğursunuz. O derse olan ilgi alakanız kalmaz. Bu yüzden birazcık orta seviye bir kaynak çözmeye çalışın. Ben sonucun fasiküllerini size öneririm. A Y T adına kesinlikle fasikül şeklinde olan kaynakları çözmenizi öneririm. Çünkü fasikül olmayan şeyler genelde çok az soru çözdürüyor. Yani soru bankası falan çözecek olursanız çok az soru çözdürüyor. Yani yeterli olmuyor diyebilirim. Ama fasiküller her konudan yeteri kadar soru çözdürüyor ve arkalarında genelde testler barındırıyor. En sonunda bu testleri çözerek pekiştirebiliyorsunuz. Yani bu yüzden fasiküller sizin için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Sonuç fasiküllerini çözdünüz. Orta seviye hale geldiniz artık. Orta seviye hale geldikten sonra kendinize bir soru bankası alıyorsunuz. Aynı şekilde kes yapıştır, fasikül yap halinde soru bankası alıyorsunuz. O soru bankasından her konunun birinci testlerini kopyalıyorsunuz. Diyelim ki on iki konu var. on iki test ediyor. on iki tane birinci test ediyor. Çünkü her konudan diyelim ki türev, limit, integral, sonra polinom, Parabol falan hepsinden birer test kopardınız, birleştirdiniz. Birinci testlerini kopardınız, birleştirdiniz, bir fasikül haline getirdiniz. Aynı şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü testlerini de koparıp fasikül haline getiriyorsunuz. Onları da on günde bir çözersiniz. Diyelim ki on beş test çıktı. Her gün bir buçuk test çözerek on günde o fasikülü bitirin. Yani bu şekilde A Y T matematikte sık sık tekrar etmiş olacaksınız ve en başa dön-, dönmüş olacaksınız. Ki yavaş yavaş birinci testten, ikinci testten, üçüncü testten geçtikten sonra üç dörtten sonra birazcık daha zorlayacaktır. Bu yüzden sizin matematik bünyeniz birazcık daha artacaktır. Yani matematik algılama seviyeniz artacaktır. Sorularda daha rahat çözeceksiniz. Netleriniz her türlü artacaktır. Bu dediklerimi yaparsanız kesinlikle ortaya bir net koyacaksınızdır. Çünkü bu şekilde çok fazla tekrar ediyorsunuz ve çok fazla soru çözmüş oluyorsunuz. İşinize kesinlikle yarayacaktır diye düşünüyorum. Eğer A Y T matematik alanında birazcık temeliniz varsa, birazcık orta seviyeyseniz sizin çözmeniz gereken kaynak bence acilin fasikülleri. Tabi birazcık zor bu fasiküller, yani o kadar kolay değil. Temeliniz yoksa kesinlikle bunlara girişmeyin çünkü bir tık sizi zorlayabilir. O yüzden soğuyabilirsiniz dersten. Ama temeliniz varsa rahat çözersiniz diye düşünüyorum. Gerçekten çok gelişiminize katkı sağlayacak bir kaynak diyebilirim acilin fasikülleri. Ben acilin fasiküllerin hepsini çözdüm. altı tane fasikülü vardı yanlış hatırlamıyorsam. A Y T matematik alanında gerçekten çok kaliteli bir kaynak. Soruları sınava çok yakın çıkıyor genelde. İnsana tam o konuyu öğretmeden geçirmiyor resmen fasikül. Bütün fasiküllerin hakkını verirseniz her türlü faydasını göreceksinizdir. Aynı şekilde siz de orta seviyeyseniz acil fasiküllerini çözüyorsunuz sonuç yerine. Yani sadece sonuç fasikülü yerine acil fasikülleri koyuyorsunuz. Sonra dediğim gibi bir soru bankası alıyorsunuz. Soru bankasını paramparça edip birinci, ikinci, üçüncü testleri hepsini ayırıp mesela her konunun birinci testlerini, her konunun ikinci testlerini, her konunun üçüncü testlerini ayırıp fasikül haline getiriyorsunuz. Bu fasikülleri onar gün aralıklarla çözüyorsunuz. Her türlü faydasını göreceksinizdir. Bu şekilde A Y T matematiği tekrardan hepsini tekrarlamış oluyorsunuz ve çok soru çözmüş oluyorsunuz. Sonra bu soruları çözerken de yanında A Y T matematik denemesi çözeceksiniz. A Y T matematik denemesi olarak size önerebileceğim ilk başta kolay bir deneme çözün. Çünkü kolay bir bölüm denemesi çözerseniz sizi birazcık rehavete getirir. Rehavete kapılmak bazen iyidir. Çünkü rehavete kapıldıkça birazcık daha özgüveniniz artabilir. Özgüveninizi birazcık artırdıktan sonra biraz zor kaynaklarla karşılaşınca bu özgüveniniz biraz düşecek ama belli bir seviyeye ulaşmış olacak. Yani biraz kendinize güveniniz olacak en azından. Bu yüzden kolay kaynaklarla başlayın. Ben Hız ve Renk'i ilk başta öneriyorum. Veya P E S yayınları veya N S yayınlarını çözebilirsiniz. Bu üç yayından birini çözebilirsiniz. İlk başta basit bir kaynak çözün. Kaynakları çözerken de illa hepsini çözmeniz gerekmiyor. Diyelim ki Hız ve Renk'in on beş tane denemesi var. on beş denemesi size fazla gelebilir. Bu yüzden fazla yayın görmek adına arkadaşınızla ortaklaşa alabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınızla ortak aldınız diyelim. on beş deneme, biriniz sekiz tane çözün, biriniz yedi tane çözün. Yani bu şekilde ortak olarak alırsanız hem ekonomik olarak hem de daha çok yayın görme olarak zaman kaybetmemiş olursunuz. Yani zamanınızdan da tasarruf etmiş olursunuz. Mesela ilk başta başlangıç seviyesi olarak Hız ve Renk aldınız diyelim. on beşte yedi sekiz diye dağıttınız. Çözdünüz bunu. Sonraki kaynak olarak orta seviye bir kaynak çözmenizi öneririm. Deneme olarak Bilgisayarmanın A Y T matematik denemeleri olabilir. Bunlar orta seviye. üç dört beşin A Y T matematik bölüm denemesi olabilir. Bu da birazcık bir tık orta ve üstü olabilir bu üç dört beş ama gerçekten kaliteli. üç dört beşi kesinlikle çözmeniz gerekiyor ama birazcık seviyenizi birazcık yükselttikten sonra çözseniz daha iyi olur gibi geliyor bana. Sonra üçte çözebilirsiniz. üçte de gerçekten kaliteli bir yayın. Yani üçte A Y T matematik bölüm denemesi çözerseniz sizin için farklı bir yayın olmuş olur ve gerçekten iyi sorular barındırıyor. Yani faydası olacaktır size. Sonrasında benim hocamın A Y T matematik bölüm denemesi var.
A Y T matematik bölüm denemesi benim hocam gerçekten çok iyi. Bu yüzden bunu da çözmenizi kesinlikle öneririm. Sonrasında gerçekten orta seviyeyi aştıysanız, yani biraz daha kendinize güveniniz arttı ve bunu aşabildiniz diyelim. Zor bir deneme çözebilirsiniz. Zor yayınlar çözebilirsiniz. Tabii ki ben öneririm miyim? Öneririm. Eğer orta seviyeyi aşıyorsanız ve güzel netler elde ediyorsanız, otuz iki otuz üç netin üzerinde elde ediyorsanız zor bir kaynak da çözebilirsiniz. Bu ne olabilir? Orijinal yayınları olabilir. Apotem yayınları olabilir. Acil yayınları olabilir. Bu üç yayından birini çözebilirsiniz. Bunlar genelde zor seviye oluyor. Yani ortanın bir tık üstü oluyor. Özellikle orijinal yayınları çok zor oluyor genelde. Apotemi de zor oluyor. Acil orta ve üstü biraz. Ama her türlü işinize yarayacaktır. Biraz da farklı sorular görmenize, bakış açınızı değiştirecektir. Bu yönden çok fazla yayın görmeye çalışın. Yani matematik dersi şöyle. Daha çok denemeyle artıyor bunlar. Yani denemeyle biraz daha net düzene koyabiliyorsunuz. Bu yüzden denemelere daha çok önem gösterirseniz, yani konular bittikten sonra, tabii konular biraz sağlamlaşacak, sonra deneme çözeceksiniz. Konuları biraz sağlamlaştıktan sonra daha çok deneme çözmeye yönelirseniz sizin için daha iyi olacaktır. Yani illa bir üç dört tane soru bankası çözmek yerine daha çok deneme çözmeniz sizin için daha faydalı olabilir. Çünkü çok absürt sorular yer alan denemeler var veya çok güzel sorular yer alan denemeler var. Deneme gördükçe insan gelişiyor her türlü. Yani bir de soru çözümleri izledikçe birazcık gelişiyor. Bu yüzden birazcık matematik adına soru çözümü ve deneme görmeye çalışın. Sonrasında geometriye gelecek olursak, geometri adına ben açıkçası çok fazla böyle üst düzey bir çalışmanızı önermiyorum. Yani üst düzey çalışmanıza gerek duymuyorum açıkçası. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Geometri kesinlikle çalışın. Çok kişi çalışmıyor ama abi zaten T Y T'den on soru çıkıyor. A Y T'den neredeyse sekiz soru on soru çıkıyor. Yani yirmi soruyu heba etmek yerine e, geometriye olan ön yargınızı kırın ve çalışın. E, geometri şöyle çalışabilirsiniz. İlk başta basitten çalışacaksınız. Ben Kenan Kara'yı kesinlikle öneririm. Abi geometrinin kralı diyebilirim. Geometri gerçekten en iyi anlatan hocalardan biridir. Veya farklı bir hocada kendinizi bulabilirsiniz. Size hitap eden bir hoca bulun ve oradan çalışmaya başlayın. Oradan video izlemeye başlayın. Ben Kenan Kara'yı öneriyorum. Kenan Kara'dan video izlemeye başladınız. Hangi kitabı çözeceksiniz? Kenan Kara'nın şeyi var. Video ders kitabı var. Oradan ilk başta onu alın. Yani illa not almanıza gerek olmasın. Not alarak zaman kaybetmeyin. Orada zaten ekstra sorulara da değiniyorlar. Video ders kitabıyla birlikte videolarını izlerseniz sizin için daha iyi olur. Sonrasında yanında bir tane konu anlatımı gibi bir kitap almanız gerekiyor. Acil şöyle bir kitap var. Geometri İlacı diye bir kitap var. Gerçekten size fayda sağlayacaktır. Yani sıfırdan geometriye başlayanlar için gerçekten çok faydalı olacak bir kitap. Eğer sıfırsanız ve birazcık temeliniz yoksa, biraz ön yargılıysanız bu kitabı alabilirsiniz. E, videoları izleyerek bu kitaptan ilerleyip bitirebilirsiniz geometriyi. Eğer orta seviyeyseniz acilin bildiğiniz soru bankasını alıp sonra bu videoları izleyip soru bankası çözseniz de olur. Yani bu şekilde de orta seviyeler için de acil kitabını çözmek daha mantıklı olur. Ama illa acil soru bankasının hepsini bitirmek zorunda değilsiniz. Çünkü acil soru bankası birazcık fazla. Yani gerçekten fazla. Zaman kaybetmeyin fazla. Ama vaktiniz varsa çözebilirsiniz. Tabii ki de hepsini çözebilirsiniz. Sonrasında geometri alanına denemelere geçin. Çünkü geometri gerçekten denemeyle gelişiyor. Yani her girdiğiniz bölüm denemesi veya genel denemesinden sonra geometri çözüyorsanız geometri diğer gireceğiniz bölüm denemelerine veya genel denemelere göre bakıyorsunuz artıyor. Yani her girdiğiniz denemeden sonra biraz geometri biraz gelişiyor. Eğer çözüyorsanız. Eğer çözüyorsanız her türlü gelişiyor. Çünkü geometri denemelerle artıyor. O yüzden daha çok Geometrinin bölüm denemeleri de var. Yani birçok yayın çıkarıyor, orijinal çıkarıyor, sonra bilgi sarma çıkarıyor, yanlış hatırlamıyorsam yayın denizi çıkarıyor. Yani birçok yayın var. Onlardan çözebilirsiniz. Her türlü bir geometri denemesi alıp çözebilirsiniz. Bunları da sık sık çözerek iki günde bir, üç günde bir çözerek geometriyi çok rahat hale getirebilirsiniz. Yani geometriyi çok üst düzey hale getirebilirsiniz. Deneme çözdükçe geometri gelişecektir. Geometriyi bu şekilde halledebilirsiniz. Son olarak matematik adına şöyle bir şey söyleyebilirim size. Kesinlikle önyargılı olmayın. Çoğu kişi önyargılı. Yani önyargılı oldukça matematik gelişmiyor. Yani çoğu şeye önyargılı olarak davranıyoruz ama gerek yok gerçekten. Çünkü önyargılı olmak hiçbir fayda sağlamıyor. Matematik gerçekten önemli bir ders. Bu matematiğe gereken önemi veren sınavda kazanıyor. Yani sınav için gerçekten etkin bir şey istiyorsanız matematiği geliştirin. Sayısalcılar da, eşit ağırlıkçılar da matematik kesinlikle geliştirmek zorunda. Yani T Y T adına, A Y T adına gerçekten matematik önemli. Sözelciler için bile gerekli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü T Y T'yi yapan bir sözelci de her türlü matematik adına bir şeyler yaptıysa, matematik adına bir şeyler yaptıysa öne geçebiliyor. Hatta çok fazla öne geçebiliyor. Bu yüzden matematiğin öne çıkaran bir ders olduğunu unutmayın ve matematiğe gereken önemi verin. Matematik olduğu mu dert tasa kalmıyor. Öyle söyleyeyim size. Matematik netiniz varsa edebiyat çalışırken stresli olmuyorsunuz. Fen çalışırken stresli olmuyorsunuz. Çünkü stresiniz çok azalıyor. Çünkü matematik var cepte. Yani onu cebe atmak istiyorsanız bu yaz oturup matematiği sağlam çalışın. Gereken önemi verin ve ön yargılarınızı kırın. Yani matematik adına söyleyebileceklerim bu kadar. Benim yaptığım rutin buydu. Umarım işinize yarar. Bana destek olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bol şans.